Merhaba arkadaşlar. Bugün Mustafa Kemal Atatürk'ün hayatını etkileyen 4 önemli şehirden bahsedeceğiz. Bu şehirler Selanik, Manastır, İstanbul ve Sofya. Mustafa Kemal'in kişiliğinin oluştuğu, düşünce sisteminin oturduğu ve yaşamının büyük bölümünü geçirdiği onun hayatındaki 4 önemli şehir bunlar. Bunlarla ilgili detaylara birazdan değineceğiz. Genel olarak 4 şehir, Mustafa Kemal ve 4 şehir olarak adlandırılır bu konu. Ve konu testlerinde özellikle denk geliriz. Denemelerde de önümüze gelecek soru tarzı bu konunun geneliyle alakalı bu türdür. Yukarıdaki şehirlerden hangisinin Mustafa Kemal'in fikir hayatının oluşmasında etkisi olduğu söylenemez dendiğinde Sofya, Manastır ve Selanik bu şehirlerden üçüdür. Ancak dördüncüsü İstanbul'dur arkadaşlar. Moskova değildir. Cevabımız Ceyhan olacak bu soruda. Şimdi bu şehirlerden ilki olan Selanik'e gelelim. Mustafa Kemal'in doğduğu şehir olan Selanik. Mustafa Kemal'in doğduğu, özellikle ilk öğreniminin, orta öğrenimini geçirdiği, fikir hayatının temelinin oluştuğu en önemli şehir Selanik'tir. Mustafa Kemal bu şehirde doğdu. Bu şehirde çocukluk dönemini geçirdi. Bu şehirde okul hayatının, öğrenim hayatını da başlattı. İlk gittiği okul mahalle mektebiydi. Daha sonrasında yine ilkokul olarak Şemsi Efendi okuluna devam etti. Sonrasında ilkokul bittikten sonra da Selanik Mülkiye Rüştiyesi ve Mustafa Kemal'in askerlik hayatını başlatan Selanik Askeri Rüştiyesi ile devam etti. Yani Mustafa Kemal bu şehirde hem ilkokul hem de ortaokul hayatını geçirmişti. Selanik Makedonya bölgesinin merkeziydi. Makedonya ülkesiyle karıştırmayın. Bugünkü Yunanistan'da dahil olmak üzere bölge Makedonya bölgesi olarak adlandırılır. Başta başkent İstanbul olmak üzere Avrupa'nın önemli kentlerine demiryolu ile bağlanan karayolu ulaşımı canlı bir kentti. Ayrıca işlek limanı sayesinde Ege Denizi'nde dünyaya açılabiliyordu. Selanik'in demiryoluyla Avrupa'nın önemli şehirleriyle bağlantısının olması bu şehre ayrı bir canlılık katıyordu. Özellikle ticari anlamda bu şehrin gelişimine katkı sağlıyordu ve Selanik ticaretini en önemli etkileyen nokta işlek bir limana sahip olması. Limanlar ihracat ve ithalat yapılan, yani dış ticaret yapılan deniz kenarlarında bulunan Ticaret merkezleridir. Selanik de bu önemli limanlarından birisiydi. Osmanlı döneminde, o dönemde Osmanlı ticaretinin en önemli merkezlerinden birisiydi. Aynı zamanda bu dış ticaret sayesinde, bu liman kenti özelliği sayesinde sürekli Avrupa kentleriyle ilişki içerisindeydi Selanik. Avrupa'da yaşanan bütün gelişmeler yine bu liman kenti özelliği sayesinde Avrupa'ya giden gelen gemiler sayesinde Selanik'e en kısa şekilde ulaşıyordu. Gördüğünüz gibi hem Avrupa'dan Selanik'e hem de Selanik'ten Avrupalı devletlerin olduğu yerlere sürekli bir seyahat mevcuttu. 1890'larda Selanik'i gösteren bir resim. Altta 1990 yazıyor ama yanlış yazılmış. 1890 yıllarındaki Selanik şehrini gösteren bir resim. Gördüğünüz gibi gayet yoğun bir limana sahip. Şehir de çok kalabalık olduğu daha o zamandan belli. Bu resimde günümüze yakın bir dönemde çekilmiş yine Selanik'i gösteren bir görüntü. Selanik gelişmiş ulaşımı, bulunduğu konumu itibariyle gelişmiş bir ticaret kentiydi. Haliyle her tüccar kent gibi Selanik'te kozmopolit bir etnik yapıya sahipti. Türk, Rum, Bulgar, Ermeni, Yahudi ulusları kentte yaşamını sürdürüyorlardı. Bulunduğu konum bir kere zaten Avrupa ile Anadolu arasındaki özellikle bulunduğu konum ve bir liman kenti olması Selanik'i önemli kılıyor. Bir de yine bu liman kentlerinin, yani diğer bölgelerle daha fazla ticari ilişkide bulunan şehirlerin önemli özelliklerinden birisi Selanik'te de görünüyor. Selanik kozmopolit bir şehir, yani birçok rengi, birçok ırkı, birçok kültürü içerisinde bulunduran bir şehir. Bunlar da daha çok Türk, Rum, Bulgar, Ermeni, Yahudi uluslarıdır. Bahsettiğimiz kozmopolit yapıda bulunan etnik yapılar. Osmanlı'nın Batı medeniyetine açılan kapısı Selanik, Osmanlı'nın batılı yüzüydü. Her türlü basın yayın organları özgürce basılabiliyordu. İbranice, Bulgarca, Rumca ve Türkçe gazeteler basılır. Avrupa'daki birçok gazete, dergi, kitap da kolayca Selanik'e ulaşırdı. Bu yine Selanik'in dışarıya açık bir şehir olmasının getirdiği bir özelliktir. Selanik hem önemli bir liman hem içinde farklı etnik yapıları bulundurmasıyla önemli bir kozmopolit şehir, hem de yine Önemli dergi ve gazetelerin basıldığı ve yine Avrupa'daki önemli gazete ve dergilerin hızla geldiği, bulunabildiği bir şehir olmasıyla aydınların da çokça bulunduğu, çalışmalarında yer aldığı bir şehirdir. Farklı fikirlerin, farklı siyasi yapıların olduğu bu kentte birçok aydın tipinin oluşması da pek muhtemeldi. Selanik'in bu tür özelliklerinin olması da Mustafa Kemal'in burada yetişirken batılılaşma ve çağdaşlaşma hususunda sıkıntı çekmeyeceği açıktı. Tabii ki birçok aydın buradaysa birçok Avrupalı gazete ve dergi burada basılıyor ve buraya rahatlıkla geliyorsa buralardaki fikirler de yine Selanik'te çabuk yankı buluyordu. Mustafa Kemal de burada yetiştiği için özellikle batılılaşma ve çağdaşlaşma hususunda Mustafa Kemal burada kendini geliştirme ortamı bulmuştur. Mustafa Kemal 1907 yılında askeri bir görevle geldiği Selanik'te İttihat ve Terakki Cemiyeti'ne katıldı. Yani okul yılları bittikten sonra Mustafa Kemal askerlik görevine başladıktan sonra önce Şam'da askerlik görevine başlamış, sonrasında tekrar Selanik'teki görevine geldiğinde başladığında burada İttihat ve Terakki Cemiyeti'ne katılıyor. Bu da yine Mustafa Kemal için önemli bir dönüm noktası oluyor Mustafa Kemal'in hayatında. Şimdi bu konuyla ilgili örnek bir soru. Mustafa Kemal'in doğup büyüdüğü şehir olan Selanik'te Türklerin yanı sıra Ermeni, Rum, Sırp ve Bulgar gibi birçok millet bir arada yaşamışlardır. Bu durumun aşağıdakilerden hangisine ortam hazırladığı söylenemez? A. Farklı kültürlerin etkileşmelerine. Tabii ki. B. Atatürk'ün fikir hayatının gelişmesine. Evet. C. Milliyetçilik akımının etkilerinin görülmesine. D. Osmanlı hükümetinin bölgedeki Türk nüfusunu artırmaya çalışmasına. C'deki milliyetçilik akımının etkilerinin görülmesi de yine olur. Farklı etnik yapılar varsa Fransız ihtilalindeki milliyetçilik akımından da bu etnik yapılar etkilenir. Hatta bunlara karşılık da Mustafa Kemal'de de yine bu milliyetçilik etkisi görülüyor. C'de söylenir ama yukarıdaki bilgiye bakarak Osmanlı'nın burada Türk nüfusunu artırmaya çalıştığını söyleyemeyiz. O yüzden cevabımız Denizli. Geldik bir diğer yine Balkanlardaki önemli şehrimiz Manastır'a.
Mustafa Kemal'in fikir hayatının geliştiği önemli bir nokta yine Manastır. Manastır bugün Makedonya sınırları içerisinde kalan bir şehir. Çeşitli konsoloslukların olduğu, ticaretin geliştiği ve bu sayede Selanik gibi batıya açılan bir kapı niteliğindeydi. Yine hem ticaret hem de konsolosluklar sayesinde Avrupa'ya açılan bir kapı Manastır. Makedonya'nın başlıca askeri merkezi olan Manastır stratejik öneme sahip bir kentti. Arnavutluk, Yunanistan, Sırbistan ve Bulgaristan'ın çevrelediği bir bölgeydi. Haritada aşağıda gördüğünüz yer. Mustafa Kemal Selanik Askeri Rüştiyesini bitirdikten sonra 1896 yılında Manastır'a geldi. Burada Manastır Askeri İdadisi'ne kaydoldu. İdadi lise anlamına geliyor. Mustafa Kemal lise yıllarını geçirdiği Manastır'da siyasi, askeri, kültürel kişiliğinin oluşmaya başladığı görülmektedir. Aşağıdaki resimde yine o dönemde Manastır Askeri İdadisi'ni gösteren bir görsel. Bu da yine yakın zamanda çekilmiş. Yine bu okulun bir görseli. Osmanlı'nın içinde bulunduğu zor durum kendisinin ülke sorunlarına ilgisini daha da artırıyordu. Vatanseverlik fikirleriyle lise yıllarını geçiren Mustafa Kemal bir taraftan da okuma merakını gitgide artırıyordu. Bu okuma merakını artırırken ona bu lisedeki arkadaşı Ömer Naci öncülük etmiştir ve kendisini edebiyata yönlendirmiştir. Yine bu dönemde Mustafa Kemal'i idadi yıllarında tarih öğretmeni Mehmet Tevfik Bey milli tarih bilincinin oluşmasına katkı sağlamıştır. Mustafa Kemal bir yandan da Fransızcasını geliştirmiştir. Bu dönemde özellikle yerli yazarlardan Namık Kemal, Tevfik Fikret, Mehmet Emin Yurdakul, Ziya Gökalp gibi isimleri bu okuldayken tanımış. Aynı zamanda Fransız ihtilalini oluşturan fikirleri yazan Jean-Jacques Rousseau, Voltaire, Montesquieu gibi isimleri de yine bu okulda Manastır Askeri İdaresi yıllarındayken tanımıştır arkadaşlar. Mustafa Kemal'i Manastır'dayken en çok etkileyen olay 1897 Türk-Yunan Savaşı'dır.
Osmanlı Devleti savaş meydanında zafer kazanmasına rağmen barış masasında istediğini elde edememişti. Bu durum Mustafa Kemal'e askeri zaferlerin tek başına bir anlam taşımadığını, bir devletin ekonomik, siyasal ve kültürel alanlarda da güçlü olması gerektiğini öğretmiştir. Mustafa Kemal lisedeyken hatta okuldan kaçıp bu savaşa gitmek istiyor. Tabii ki izin vermiyorlar buna. Mustafa Kemal'in tekrar okula gitmesi sağlanıyor ama bu savaşta Osmanlı Devleti savaşı kazanıyor Yunanlara karşı. Ancak barış görüşmelerinde Avrupa'nın büyük devletlerini arkasına alan Yunanistan istediği anlaşmayı yapıyor. Bu da Mustafa Kemal'i öfkelendiriyor ve sadece askeri olarak değil, devletin diğer bütün yönleriyle güçlü olması gerektiğini burada anlıyor. Kısacası Manastır Mustafa Kemal için fikir hayatının oluştuğu ve olgunlaşmaya başladığı ergenlik yıllarının sonudur. Artık gerçek bildiğimiz Mustafa Kemal'in ortaya çıktığı dönemdir. Evet, şimdi bu konuyla alakalı bazı sorular Manastır'la alakalı. Mustafa Kemal'in anlattıklarından yararlanarak kişisel özellikleriyle ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir? Manastır Askeri İdadisi'nde öğrenciyken 1897 yılında Türk-Yunan Savaşı başlamıştı. Manastır savaş alanına çok yakındı. Savaşın heyecanı hepimizi sarmıştı. Gençliğimin en heyecanlı günlerini bu sırada yaşamıştım. Yaşımın küçüklüğünü düşünmeden gönüllü olarak savaşa katılmak için sabırsızlanıyordum. Burada Mustafa Kemal'in vatanseverliğini net bir şekilde görebiliriz arkadaşlar. Zaten soruda da ulaşılabilir diyor. A şıkkında vatanseverliği gördük. İyilikseverliği burada söz konusu değil. İleri görüşlülük de yok. Barışseverliği de göremiyoruz bu üç şıkkı. Yani cevabımız Adana olacak ilk soruda. Yani Mustafa Kemal savaşa katılma isteği devleti için vatanseverliğini gösterir bize. Bir diğer soruda Mustafa Kemal memleket meselelerine ilgili olmuş, kötü gidişattan dolayı üzülmüş ve düşüncelerini cesaretle söylemiştir. Ahmet öğretmenin Mustafa Kemal hakkında vermiş olduğu bilgiler onun hangi özelliklere sahip olduğunu gösterir. Arkadaşlar burada da cevabımız açık sözlü ve vatansever olması olacak. Kötü gidişatına üzülmesi ve düşüncelerini cesaretle söylemesi, açık sözlüğünü, memleket meseleleriyle ilgilenmesi de vatanseverliğini gösterir.
Bir diğer soru, verilen bilgilere bakarak aşağıdakilerden hangisinin Mustafa Kemal üzerinde etkili olduğu söylenemez? Matematik öğretmeni Yüzbaşı Mustafa Efendi, Mustafa Kemal'e Kemal isminin verilmesinde etkilidir. 2. Manastır Askeri İdaresi'ndeki yakın arkadaşı Ömer Naci, Mustafa Kemal'e hitabet ve edebiyat sevgisinde etkilidir. Hangisi söylenemez diyor. Bir kere öğretmeni olduğunu birinci şıkta görüyoruz. Ömer Naci ile arkadaşlarının olduğunu görüyoruz. Yine hem Ömer Naci okul arkadaşı hem de öğretmeninden dolayı okul hayatı olduğunu görüyoruz. Ama D şıkkındaki ailesini göremiyoruz arkadaşlar. Bu yukarıdaki bilgide. Şıkları tek tek gösteriyor burada. Geçelim bu soruyu da. Verilen özellikler Mustafa Kemal'in hayatında etkili olan şehirlerden hangisine aittir? Mustafa Kemal'in Selanik Askeri Rüştiyesi'nden sonra askeri idadiye başladığı yerdir dediğinde Manastır olarak aklınıza gelecektir. Askeri kurumların çok olduğu ve milliyetçi akımların etkili olduğu şehirdir. Fransızca eğitimini geliştirdiği ve Namık Kemal'in eserleriyle tanıştığı yerdir dendiğinde Manastır'ı net bir şekilde bulabileceğiz. Ve İstanbul. Dönemde başkent İstanbul, Mustafa Kemal'in üniversite yılları diyebileceğimiz yıllarının geçtiği İstanbul. Mustafa Kemal burada ilk olarak İstanbul Harp Okulu ve yine burada dereceye girdiği için İstanbul Harp Akademisi'nde öğrenim görmüştür. İstanbul'a ilk kez eğitim görmek amacıyla gelen Mustafa Kemal daha sonraki yıllarda görevi gereği İstanbul'da yaşamıştır. Osmanlı Devleti'nin başkenti olan İstanbul'da bulunmak Mustafa Kemal'e siyasi gelişmeleri yakından takip etme fırsatı vermiştir. Yani başkentte olduğu için devlet meseleleriyle daha çok ilgilenmiştir. Mustafa Kemal'in Harp Okulu ve Harp Akademisi yıllarında özellikle Beyoğlu ve Galata birçok yönüyle Batı kültürü estiren semtlerdi. Hemen hemen her gün çeşitli sahne oyunları, gösteriler düzenlenir. Avrupa'da başta Fransızca olmak üzere çıkarılan birçok gazete, dergi buralara ulaşırdı. Mustafa Kemal eğitim hayatı boyunca ülke sorunlarıyla ilgili arkadaşlarıyla yaptığı konuşmaları İstanbul'da evinde düzenlediği toplantılarda devam ettirmiş, arkadaşlarıyla birlikte gazete ve dergiler çıkarmıştır. Yani Mustafa Kemal İstanbul'dayken bu Harp Okulu ve Harp Akademisi yıllarındayken devlet meseleleriyle daha fazla ilgili olmuş. Yine Avrupalı gazete ve dergilerle, batılı fikirlerle daha fazla yine ilgilenmiş ve yine arkadaşlarıyla da bu konuda sık sık toplantılar, tartışmalar gerçekleştirmiştir.
İstanbul'un Mustafa Kemal'e katkıları bunlardı. Şimdi son olarak gelelim Sofya'ya. Kurmay Binbaşı Mustafa Kemal. Daha önceki üçünde Selanik, Manastır ve İstanbul'da Mustafa Kemal öğrenim görmüştür ama Sofya Mustafa Kemal'in öğrenim gördüğü değil, görev icabı gittiği bir şehirdir. Mustafa Kemal Balkan Savaşları sonrası disiplini ve başarılarından ötürü Sofya'ya askeri büyükelçi, yani ateşe militer, ateşe olarak atandı. Ateşelik askeri elçidir, askeri büyükelçi. Yani her ülkenin diğer ülkelerde büyükelçileri vardır. Siyasi olarak konsolos ve büyükelçileri vardır. Bir de genel kurmayları temsilen askeri büyükelçi yani ateşeler vardır. Mustafa Kemal de Osmanlı ateşesi olarak Sofya'da bulunuyor. İlk kez bir batı başkentiyle tanışmıştı. Sofya Bulgaristan'ın başkentidir. Bu anlamda önemli. Sofya'nın renkli kültürel hayatına devlet adamlarının düzenlediği balo olarak toplantılara katıldı. Böylece Avrupa kültürünü, siyasetini, diplomasisini daha yakından tanıma fırsatı buldu. Diplomasi dediğimiz yine devletlerin arasındaki resmi temaslar. Düzenlenen toplantılarda Avrupalı devletlerin siyasetçileriyle tanışan Mustafa Kemal onların fikirlerini öğrendi. Siyasette staj yapmaya başlamış oldu. Burada farklı ülke temsilcileriyle bir arada olunca deneyim kazanmaya başladı. Bu arada Bulgaristan'da yaşayan Türklerin sosyal ve siyasal haklarının artırılması doğrultusunda çalışmalar yaptı. Yaşadığı diğer kentlerin aksine Türkler Sofya'da azınlıktaydı. Azınlıkların nasıl bir yaşam sürdüğünü gördü. Buradaki Türklerin yaşamıyla ilgilenmesi yine birçok zaman soru konusu oluyor. Meclis sisteminin işleyişini burada iyice gözlemledi. Mustafa Kemal ileride kuracağı TBMM'nin işleyişi için bir deneyim kazandı. Sofya'da üstlendiği görev süresince Osmanlı hükümetini birçok kere yazdığı raporlarla bilgilendirdi. Birçok gözlemini ve analizini bu raporlarda belirtti. Yine burada meclis işleyişini öğrenmesi açısından önemli bir dönem. Sofya'da katıldığı kıyafet balosunda tarih fotoğraflarında da o ünlü Yeniçeri kıyafetini giyip bütün dikkatleri üzerine çekmişti. Kendi kültürünü de yine burada yansıtması açısından burada Yeniçeri kıyafetiyle katıldığı balo önemli. Yine Sofya ile ilgili bazı sorulara bakalım.
Mustafa Kemal Sofya'da askeri ateşi olarak görev yaparken çeşitli davetlere katılmış ve bu davetlerde Avrupalı devletlerin temsilcileriyle tanışıp konuşma ve onların fikirlerini öğrenme fırsatı bulmuştur. Bu bilgilerden hareketle Mustafa Kemal hakkında ulaşılabilecek en doğru yargı aşağıdakilerden hangisidir? En uzun süre kaldığı kent Sofya'dır. Burada tarih belirtmiyor, süre belirtmiyor. Askeri eğitimine Sofya'da başlamıştır. Yukarıda bunu göremiyoruz tabii ki. Avrupa siyasetini yakından takip etmiştir. Azınlık sorunlarıyla yakından ilgilenmiştir. Burada Avrupalı devletlerin temsilcileriyle tanışıp konuşma, onların fikirlerini öğrenme fırsatı bulduğundan bahsediyor. Yani C şıkkını görüyoruz ama azınlık sorunlarıyla ilgilendiğini göremiyoruz. En doğru yargı burada C şıkkı olacak arkadaşlar. Yukarıdaki paragrafı bakarak. Yukarıdaki metinde Mustafa Kemal'in yaşadığı hangi şehirden bahsedilmektedir? Burada kaldığı yıllarda bölgede yaşayan Türklerle yakından ilgilenmiş, onların sorunlarını yerinde görme fırsatı bulmuştur. Türklerin yaşadıkları sorunları çözümlemeye çalışmış, bu sorunlarla ilgili raporlar yazarak Osmanlı hükümetini bilgilendirmiştir. Burada özellikle Türklerden bahsettiği için azınlık olduğunu anlıyoruz bu bölgede. O yüzden burada da Bulgaristan başkenti olan Sofya'dan bahsediyor. Sorulardaki bazı yazım hataları için de şimdiden özür diliyoruz. Diğer sorumuz, Mustafa Kemal fikir hayatını etkileyen dört şehirden hangisinde eğitim amaçlı bulunmamıştır? Selanik ilk ve orta öğreniminin görüldüğü yerdir. Manastır İdadi yıllarının geçtiği, İstanbul ise Harp Okulu, Harp Akademisi döneminin geçtiği şehirlerdir. Ama Sofya Mustafa Kemal'in ateşelik yaptığı şehirdir. O yüzden cevabımız Denizli olacak. Bir diğer soru, verilen durumun Mustafa Kemal'le ilgili aşağıda verilenlerin hangisi üzerinde etkili olduğu söylenebilir? Mustafa Kemal içinde bulunduğu ortamda birçok isyanın, ayaklanmanın ve çok ciddi fikir ayrılıklarının olduğu görülmüştür. Ayrıca yaşadığı bölgede çok sayıda gazete ve dergi basılmakta, birçok aydın yaşamakta ve önemli fikir akımlarının yeşerdiği bir iklimi de barındırmaktadır. Hangisi üzerinde etkili olduğu söylenebilir diyor. Ülkenin kurtuluşu için düşünceler üretmesinde etkili olduğunu görebiliyoruz. A şıkkındaki cevapta. Askeri ateşelik görevine gelmesinde, Çanakkale Savaşları'nda görev almasında, Manastır İdadisi'nde eğitim görmesinde değil, A şıkkını net bir şekilde yakalayabiliyoruz burada. Burada son bir etkinlik verilmiş arkadaşlar. Bu dört şehir, Mustafa Kemal'in hayatında etkili olan bu dört şehir hangi ülkelerde, bugün hangi ülkelerde bulunuyor? Manastır bugünkü Makedonya sınırları içerisindedir arkadaşlar.
İstanbul tabii ki yaşadığımız ülkemizin en güzel şehri. Selanik bugün Yunanistan sınırları içerisinde kalan Mustafa Kemal'in doğup çocukluğunun geçtiği yerdir. O anlamıyla içimizde yeri olan bir şehir. Ve Sofya yine Bulgaristan'ın başkenti olan şehirdir arkadaşlar. Bu konumuz da bu kadar. Hepinize teşekkür ediyorum. İyi günler.